Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar. Hiç kimseyi beklemedim. Sephora'da 10.000 TL'lik hediyeye kadar. Sevgili izleyenler, bugün Bağdat Caddesi'ndeyiz. Vatandaşlar bir gece boyunca burada nöbet tutacaklar. Neden nöbet tutacaklar? Gelin öğrenelim. Gençler merhabalar. Neden buradayız?
Sevgilimiz için kısaca.
Annemiz için.
Annemiz
Annemiz için.
Bir kadın olarak kendin için değil, anne için bir gece buradasın.
Evet, yani çünkü beni doğuştan beri büyüten, bana bakan o, bunu yapma zorunluluğunda da değildi ama öyle oldu.
Annem mi istedi, sen kendin mi?
Ben kendim istedim aslında.
Alabileceğine inanıyor musun peki?
Evet. Ama onlara daha çok inanıyorum, onların alabileceğine.
Ne kadardan beri buradasınız?
Sabah 11-11.30 civarı geldik buraya.
Yaklaşık 14 saat oldu.
Toplam 25 saat bekleyeceğiz sabah 12'ye kadar. Hepimiz sevgilimiz, annemiz, bir de sevgilimiz için tekrardan almayı düşünüyoruz inşallah.
Hiçbirini bu kadar çok bekledin mi?
Yok, ilk kez bu kadar fazla bekliyorum.
Peki değer mi bir kız arkadaş için?
Değer, bence değer kesinlikle.
Hadi anneyi anlıyorum. Kız arkadaş için değer mi?
Değer, bence de.
Sevgiline selam yollamak ister misin?
O çantayı kesinlikle alacağım inşallah.
Yaptıracağız tırnaklarını.
Aynen öyle. <laughs>
Sen neden buradasın?
Annem için buradayım. Annem için buradayım. Siz yaptıracağız tırnaklarımı sevmişsiniz. Ben de aklına ben geleceğim şarkısıyla devam ediyorum. Bizim çünkü şeyimiz belli. Bizim öyle düzgün bir şey.
Peki ya sabah alamazsan o zaman ne olacak?
Yanar buralar. Yakarım, yakarım. Sabahtan beri buradayım ben. 11'den beri buradayım.
Sen neden buradasın?
Ben de sevgilim için buradayım. Bir yılımız olacak. Onun için bekliyorum yani.
Ya ayrılırsanız?
Ayrılmayız. Ben öyle hissediyorum. Evet.
Değer mi yani?
Değer bence. Biz değer.
Kız arkadaşın senin için böyle bir şey yapar mıydı?
Yapardı tabii. Yapardı.
Senin için yapar mıydı?
Yapardı.
Anne için sormuyorum zaten.
O anne kesinlikle yapardı aynen öyle.
Teşekkür ederiz. Size de soralım. Merhabalar. Siz neden buradasınız?
Ben de yani annem için gene alacağım aynı şekilde. Öyle 11'den beri <laughs> bekliyoruz. Ama ben kendim istedim yani gelmeyi. Kendim alacağım yani.
Peki ne çıkacak bu hediyeden? Kutu mu veriyorlar, para mı nedir bilmiyoruz. Bizi aydınlatır mısınız?
Ya kozmetik ürünleri aslında. Hani evet 10.000 TL değerinde. Çanta da özel üretim diye biliyoruz. Yani dünyada 500 kişi de olacak büyük bir ihtimal. Hem de eğlenceli bir ortam ya.
Siz ilk 5 misiniz buradaki? Böyle kronolojik böyle mi? İlk 5 sizsiniz. Çok şanslısınız. Umarım çıkar. Ya çıkmazsa ya sırada olmazsanız, sizi almazlarsa.
Öyle bir ihtimalimiz yok diye düşünüyorum.
Evet, öyle bir ihtimal yok.
Yani ihtimale koymuyoruz bile onu.
Evet.
Alacaksınız kesin.
Ama olmadı da eğlence olur. Unutulmayacak bir anı bu da. Yani burada <laughs> kalmışız kaç 24 saat falan.
Evet.
Evet.
Süper, iyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Merhaba, konuşmak ister miyiz? Neden buradayız? Beklediğimize değecek mi?
İnşallah.
Peki ya size çıkmazsa ya sırada olduğunuzda size gelmezse bu hediye ne olacak o zaman?
İnsanlar biraz böyle bekletip hani ödülün sonuna gelmese çok üzülür herhalde. Ben açıkçası yani çok kötü olur yani.
Hiç bir şeyi bu kadar çok beklediniz mi?
Yok. Kızım için bekliyorum. Kızım için bekliyorum.
Merhabalar, siz de mi buradasınız? Sırada mıyız?
Yok, sırada değilim ya.
Ne için buradasınız?
Ben güvenlikten sorumluyum. Ha, evet.
Neler hissediyorsunuz? Bu kadar ilgi var mıydı?
Çok çok güzel, çok güzel.
Bekliyor muydunuz bu kadar ilgi?
Gerçekten mutlu oluyorum. Yoruldum ama hiç yorgunluğu hissetmiyorum. Memnunum. Çok güzel. Bu kalabalığı gördüm, insan daha çok şey oluyor.
Bu kadar çok ilgi bekliyor muydunuz?
Tabii ki. Yani bu saatte beklemiyorduk. Sabah yarın bekliyorduk ama bugünden bu hazırlığı şey yaptık.
Peki burada en ilginç diyalog, en ilginç sahne ne oldu sizin için?
Arkadaşlar bak ne güzel gençlerle aynen.
Kamp sandalyeleriyle gelmiş.
Oğlum niye saklıyorsun sen kendini?
Saklama ya, ne olacak? Merhabalar.
Merhaba.
Neden buradayız?
Bedava ürün alıyoruz. Tek sebebi Erdoğan.
Annem için bekliyorum, yoksa sevgili falan boş ya valla.
Ne alaka?
Siz kız arkadaşınız için mi bekliyorsunuz?
Hayır tabii ki de hiçbir kadının bu şekilde buna değeceğini düşünmüyorum şu an.
Biz sizden önce bayağı sorduk. Belli bir arkadaş grubu, biz kız arkadaşımız için buradayız. Kız arkadaşıma hediye alacağım dedi.
Onlar yalan söylüyorlar kesinlikle.
Satmak için satacaklar.
Hepsi gidip dolaptan satacaklar ve onları kızlarla çatır çatır yiyecekler.
Ekonomi bu kadar kötü mü ya?
Ekonomi Burada olmamızın tek sebebi Erdoğan.
bayağı iyi.
Peki hiçbir şeyi bu kadar çok bekledin mi?
Ben havaalanında bekledim.
Ben de bekledim bu arada.
evet, Sabahki uçuşumu bekledim.
Kaybolan yıllarımı.
Kaç saattir buradasınız gençler?
Sabah 5'ten beri buradayız.
Peki şöyle bir ihtimal olsa ya bu hediyeyi alamazsanız?
Galiba Sephora çalışanlarına karşı kötü konuşabiliriz. Bye bye.
Merhabalar. Nasılsınız? Sizlere de soralım. Neden buradayız?
Aynı sebepten buradayız biz de.
Kim için? Kendiniz için mi?
Tabii ki kendim için.
Ne yapacaksınız makyaj ürünlerini?
Ben kullanamaz. Ben yapamaz mıyım?
Kullanabilir misin? Pek de kullanmış gibi bir halin yok. Bu hediyeyi alamazsanız ne olur?
Alırız. Alırız. Kesin alırız.
İlk kaçtasınız?
30'dayız.
Peki bu 1-2-3 sıralandırmayı kim veriyor? Kendi aranızda hiyerarşik bir düzen mi kurdunuz?
Yani sabah ilk gelen birinci oldu, ikinci gelen ikinci oldu.
Bu arada gardiyanımız arkadaki abi.
Merhabalar, siz? Neden bu kadar alkışlandın? Sebebi nedir?
Şimdi işlerinde en yaşlı benim. Gençlere örnek olmak için şey yaptım. Sıraya koydum hepsini. Birincisi kimse kaynak yapamıyor. Herkes öndekini tanıyor, arkasındakini tanıyor. Tanıyınca herhangi bir kişi giremiyor.
Siz buraya demokrasi getiren kişisiniz.
Aynen öyle. Türkiye demokrasi gelmesi gerekiyor. İnsan haklarını birbirini savununca, kimse kimsenin hakkını yemeyince hiç sıkıntı olmuyor.
Siz de sıradasınız.
Ben de sıradayım.
Ne için sıradasınız?
Ben kızım için sıradayım. Evet, benim kızım için değerli, onun için sıradayım.
Kaç saattir buradasınız?
Ben öğlenle falan geldim. Yani öğlen derken saat 1 falan geldim. Geldiğimizde toplam bu arkadaşlarımız buradaydı. Sonra insanlar gelmeye başladılar. Herkes birbirini tanıdığı zaman da kimse kimsenin hakkını yemiyor. Kimse kimsenin sırasına girmiyor. Menfaatlik yok, çıkar yok. Herkes birbirinin sırasını takip ettiği zaman da hiçbir sıkıntı olmuyor.
Peki bu sırada numaranız kaç?
Benim şu anda numaram 30.
30.
Evet. Yani oraya bir kimse gel falan girmiş yapamaz yani. Çünkü herkes birinden oturuyor, hepsi birbirini tanıyor yani.
Oldu da sabah kapılar açıldı ve o hediyeyi alamadınız. Ne olacak?
Öyle bir şansımız yok. Öyle bir şans. İlla ki. Evet.
Şu an bütün sıra boyunca sordum, herkes çok kararlı.
İlk 500 kişi. Şimdi siz 30 kişisiniz. Kaynak yapamayacaklarına göre mantıklı düşündüğünüz zaman ilk 30'dasınız.
Gecenin ilerleyen saatlerinde gerginlik çıkar mı?
Ya hayır, çıkmaz. Bu ara kadar çıkmaz. Bu grupta çıkmaz. Çıkamaz çünkü. Herkes birbirinin hakkını savunuyor çünkü yani.
Arka grupta ne var? Biraz dedikodusunu yapalım.
Şimdi arka grupta da şöyle bir şey var. Şu arkadaki bir 10-15 kişilik bir grubu var. Herkes öyle gruplandığı için kimse kimsenin hakkını yemiyor. En doğrusu o yani.
Teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Çok sağ olun.
Merhabalar. Sizlere de soralım. Siz bayağı burada.
Biz 2'den beri buradayız. Battaniyemizi de aldık. Hazırlıklıyız. Şemsiye de var. Yağmur yağacak diyorlar.
Bir de bu gece yağmur yağacak. Yarın akşam da full yağmur.
Şemsiyemiz yanımızda. Yani 30.yuz. Hızlıca girip çıkacağız zaten. Öyle.
Ne için buradasın? Kim için?
Kız arkadaşım için.
Bir kız için değer mi?
Değer değer.
Peki ya ayrılırsanız?
Ayrılmayız ya. Buradan selam gönderiyorum. Deniz Çakıroğlu'na selam gönderiyorum.
Siz ne için buradasınız?
Ben de kardeşimi alacağım. Yes, evet.
Süper, ne kadar fedakar bir abi.
Vallahi inşallah beğenir. O çok istiyordu.
Yarın sabah kapılar açıldı. Alamazsanız ne olacak?
O zaman Şimdi kamerada söyleyemeyeceğim şeyler yaparım.
Gerçekten mi?
Valla.
Kaçıncı sıradasın?
30.
Hiç hayatınızda bu kadar bir şeyi beklediniz mi?
Evet. GTA 6.
Merhaba kızlar, merhaba. Biz de sizlerle konuşalım. Kaç saattir buradasınız?
10 saat falan olmuştur herhalde.
Beslenmeyi, barınmayı, tuvalet ihtiyaçlarınızı nasıl gideriyorsunuz?
Her şeyimiz yanımızda. Sıra sıra gideriyoruz yani.
Nöbet tutuyorsunuz.
Aynen.
Ay değer mi ya bu kadar?
Değer çünkü Türkiye'nin ekonomisi yani ortada.
İlk defa böyle bir şey oldu.
Ben buraya girip 10 bin liralık alışveriş yapmam mesela yani. O yüzden bekliyoruz. Bir de deneyim oldu. Bayağı insanla tanıştık falan. Gülüyoruz, eğleniyoruz.
Sosyalleştiniz.
Aynen.
Peki ya sabah kalktığınızda alamazsanız ne olacak?
Öyle bir şey olmaz çünkü 500 kişiye veriyorlar. En önlerdeyiz yani.
Bu listenin kaçıncı sırasındasınız?
Ya 30-40'lardayızdır herhalde.
Arkadakiler düşünsün. Bol şans.
Aynen. Teşekkürler.
Merhabalar, konuşmak ister miyiz? Neden buradayız?
Burada çok güzel bir atmosfer var. Mükemmel. Ben niçin burada olduğumu da bilmiyorum.
Öyle yoldan geçerken ha kuyruk varmış deyip geldiniz mi?
Heyecan. Tabii heyecan. Bir iki kişi geldik. Dedim ki ben de geliyorum. Ama sonunda ne olacağını bilmiyorum. Güzel yani. Şu anlık güzel gidiyor. Gençlerleyiz. İnşallah sonumuz hayır olur. Sabah çıkarız.
Kaçıncı saatinizdesiniz?
O kadar uzun zaman oldu işte.
Gecenin ilerleyen saatlerinde gerginlikler çıkabilir mi?
Çıkmaz ya. Gençlerle aramız bizim iyi ya. Bu taraf iyi. İlerisi biraz gergin ama. Orta bölüm şurada bir tatlıcı var. Oralar biraz sıkıntılı. Oraya dikkat edin. Selam söyleyin.
Şehrin hep batısı gelişiyor galiba. Bu kuyruğun da batısı gelişmiş biraz doğusu.
Çok ince yakaladım. Evet doğru söylüyorsunuz. Ama dediğim gibi şu anlık burası iyi. Burası demokrasiyi getirdi. 10 Kasım'a özel. Atamızın izindeyiz.
Peki bu listede kaçıncı sıradasınız? Bir bilginiz var mı?
51.
51.
Evet.
Peki yarın sabah kalktığınızda alamazsanız ne olacak o hediyeyi?
Alamazsak parasıyla alacağız. Bir tane ama.
Alacağız. Her türlü alacağız.
Ya alacağız çünkü sorumlu olduğum bir yer var. Almam, hediye almam lazım yani. Boş gitmem. Bu zaten ilk 500'deyiz yani. Çok teşekkür ederim.
Merhabalar. Sizle konuşalım. Neden buradayız?
Çanta için buradayız.
Çanta ve içindekiler için.
Çanta ve içindekiler için buradayız aynen.
Evet. Kaç saattir buradasın?
Öğlen 3'te geldik. Saat şu an 12. 9 saattir falan buradayız.
Özellikle merak ettiğim sorulardan biri. Özel ihtiyaçlarınız, tuvalet, barınma, zaten sanırım kamp sandalyesinde olacaksınız. Lavabo ihtiyaçlarınız, yeme, içme, bunları nasıl gideriyorsunuz?
Şöyle yeme içme olarak buraya yemek söylüyoruz. Bir kişi gidiyor yemek alıyor geliyor canımız bir şey istediğinde. Zaten yerimiz rahat yani. Tuvalete de bu yandaki yerlere falan gidiyoruz.
Bazı erkekler kız arkadaşları için bekliyor burada.
Bunlardan var burada.
Değer mi bir kız için?
Ben annem için bekliyorum, kardeşim için bekliyorum. İkisi. Sevgili.
Kız arkadaşı için bekleyenler için ne düşünüyorsun?
Hanımcılar.
Değer mi bir kız için?
Bence değmez.
Ya ayrılırlarsa diyorum.
Az değil.
Bir gün gitti, 364 gün.
Çok kötü. 10.000 TL gitti. Çöp.
Teşekkür ederiz. Bol şans. Listede kaçıncı sıradasınız bu arada?
56.
50 falan, 50-60 falan.
Şöyle bir olanak düşünelim. Sabah kalktınız ve alamadınız. Ne olacak?
Olay çıkar. Çıkar.
Hayır, zaten olay çıkacak orası kesin.
Çıkar. Bu bariyerler gelmeden önce biz normalde 3'te geldiğimizde sırada 20. falandık. Şu an 50'ye çıktık.
Ama zaten olay çıkacak yani. Biz şu an ilk 100'deyiz. İlk 100-150 kişiden sonra garanti olay çıkacak.
Şöyle bir şey var. Yüksek ihtimalle Shake Shack'in burasından itibaren kavga çıkmayabilir de sonrasından illa çıkar.
Ne diyorlar? Kuyruğun sonu sıkıntılıymış. Merak ediyoruz.
Evet öyle.
O yolda daha dönem varmış. Orada zaten birkaç böyle tartışma başlamış.
Siz o zaman güzel kesimdesiniz. Demokratik kesim burası. Teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler. Merhabalar. Neden buradayız?
Hediyeleri almak için.
Kim için geldiniz? Kendiniz?
Yok, kız arkadaşım için geldim.
Değer mi bir kız için?
Değer.
Gerçekten.
Evet.
Ya ayrılırsanız?
Yine değer. Yine değer, evet.
365 gün var. Aslında bir günün çöp olmuş oluyor bir nevi. Çünkü bekliyorsun, sadece bekliyorsun.
Evet.
Ya da şöyle, hayır beklemiyorum, ben burada sosyalleşiyorum, yeni insanlar tanıyorum.
Aynen. Aynen öyle. Evet, kesinlikle öyle. Yeni insanlar tanıyorum ve güzel bir anı oluyor benim için.
Sabah yağmur yağacak.
O biraz kötü ama şemsiyemi de getirdim yanımda.
Tam teşkilat geldi.
Aynen öyle.
Peki özel ihtiyaçlar, lavabo, yeme, içmeyi nasıl karşılıyoruz?
Yani mekanlar kapanmadan önce oraları kullanıyordum ama şu an daha bir ihtiyacım olmadı. Olursa bilmiyorum ne yapacağımı. Umarım olmaz.
Hiçbir şeyi bu kadar bekledin mi?
Yok.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ederim.